Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne?
Ne falan deme. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ciddi misin?
Sibel ne yapmaya çalışıyorsun ha? Bu herifle neden bu evdesin? Ya kızım ben sana söylemedim mi? Söylemedim mi bulaşma diye? Ya oynaşacak başka bir adam bulamadın mı? Bula bula bu psikopatı mı buldun ha?
Bütün bunlar kimin suçu sanıyorsun? Ben niye buradayım Yiğit? Ha? Kimin yüzünden buradayım ben? Niye durdurmadın beni? Niye sırtını döndün bana Yiğit? Niye? Niye sırtını döndün ki bana? <laughs> Şimdi gelmiş bana hesap soruyorsun. Bütün günahlar benim olsun, tamam. Her şeyin suçlusu benim, tamam. Senin her şeye hakkın var tabii. Erkeksin ya. Ulan aylarca seni sevmem için hırpaladın beni. Şimdi de sevmemem için hırpalıyorsun. Hiç zahmet etme. Kimsenin aşkı sonsuz değildir Yiğit. Başardın.
Hala seni öpmek için vaktim var. Tamam. Tamam, gerilme, tamam.
Seni yardım et.
Bak, seni de o arkadaşların da içeri tıktıracak kadar delil var elimde. Ama soruşturmayı yürüten savcıyla görüştüm. Bir şartla işlediğin suçu nefsi müdafaya götürebileceğini söyledi. Derya, adalete yardım edeceksin. Nihat Demir evine ve iş yerine dinleme cihazı yerleştireceksin.
Sen kimsin ya? Sen kim oluyorsun da aşık olacaksın? Mutlu olacaksın. Sanki normal bir hayatın olabilecekmiş gibi. Sanki birini sevebilecekmişsin gibi.
Herif ölmemiştir inşallah ya.
Gebersin pislik.
Kızım, bu gece senin yüzünden hepimiz geberebilirdik burada.
Ender sen ne diyorsun ya? Ölümden dönen benim. Adam bana silah doğrulttu. Ben ölmüştüm siz gelmeseydiniz.
Sen kendini ve bizi nasıl bir belanın içine soktuğunun hala farkında değilsin değil mi? Ki söyle. O it seni kaçırdı mı?
Bana yemeğe gideceğiz dedi. Araba gönderdi. Sonra adamları zorla getirdiler beni buraya. Yani evet kaçırıldım.
Sen bana numara çekmek için Yılmaz'la birlikte oluyorsun aklınca. Ama bir kurban olduğunun farkında değilsin değil mi? Sence nasıl bulduk adresi? Ha? Ya cebime tıkıştırdılar. Neden? Yılmaz'ı öldüreyim diye.
Elif. Oy benim bebeğim. Biz uyumuş muyuz seninle böyle? Anne niye uyandırmadı ki bizi? Ha? Hadi gel ben seni yatırayım. Hepimiz çok yorgunuz değil mi? Kübra. Anne sana mama hazırlıyor herhalde. Sen yat böyle dinlen. Ben bir anneye bakıp geleyim. Tamam mı fındığım benim? İnşallah annemin ilaçlarını karıştırmıyorsun Kübra. Kübra. Kübra! Kübra! Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Kübra beni duyuyor musun? Canım beni duyuyor musun? Kübra!
Alo. Acil ambulans lazım. Adres veriyorum. Balat Bodino Caddesi. Kübra. Kübra. Kübra ne yaptın sen? Kübra ne yaptın sen?
Sana kaç kez söyledim. Sibel sana kaç kez söyledim. Ha? O oğlan ortağımın oğlu, uzak dur dedim. Seni otelden çıkarttım. Seti bastım, oradan çıkarttım. Ama illaki ısrar ettim.
Bütün bu olanların suçlusu sensin Yiğit. Fırlatıp attın beni hayatından. Benim hayatımı da cehenneme çevirdin. Senin Allah belanı versin, tamam mı? Senin o pis işlerinde dünyanda batsa benim umurumda değil artık. Hepinizin canı cehenneme.
Emir,
Hemen eve gelmen lazım, hemen.
ne oldu annemin bir şey mi oldu?
Hayır. Kübra bileklerini kesmiş.
Ne? Bileklerini mi kesmiş?
Evet, gelmen lazım hemen. Annemle Elif'i yalnız bırakamıyorum. Ambulans çağırdım. Hemen çıkacağız ambulans gelince.
E, tamam tamam e Emir bana, bana doğruyu söyle. Kübra hayatta mı?
Baygın. Her tarafta kan var. Hadi çabuk gel, tamam mı? Çabuk.
Tamam.
Ne oldu?
Abi ne oldu?
Kübra intihar etmiş.
Ne?
Selim, hemen Gül'ü arıyorsun, eve gidiyorsunuz. Annemle bebeğe bakacaksınız, tamam mı? Ender sen de Sibel'i alıp eve götür. Sizi burada bir yerde bırakacağım sonra. Yani bir taksiyle gidip halledersiniz.
Tamam.
Tamam hadi.
Sibel, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Sen Kübra ile ilgilen. Bana da haber ver.
Kübra. Ambulans yolda. Tamam mı?
Oğlum ne inletip duruyorsun Kübra Kübra?
Ambulans yolda. Anne!
Ne?
Anne sakın gelme.
Ne? Numara mı yapıyor bu gene?
Anne ne diyorsun?
Ah!
Anne sakin ol.
İntihar.
Tamam mı?
İntihar etmiş. İntihar.
Hayır, hayır, hayır yetişecek tamam mı? Kurtaracağım ben onu.
Ölmüş mü?
Hayır.
Ölmüş mü?
Bak ambulans gelince biz hemen çıkacağız tamam mı? Yiğit geliyor. Elif yukarıda bak sen ne olur sakin ol tamam mı? Ne olur sakin ol.
Yok.
Lütfen. Yetiştireceğim seni. Tamam mı? Seni yetiştireceğim. Söz veriyorum yetiştireceğim. Anne. Ee, şey.
Anne bak dur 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 dur. Ben şimdi Kübra ile gidiyorum. Sen sakın Elif'i kucağına alma, ona bir şey yedirmeye çalışma, tamam mı? Bak Yiğit'i aradım, o geliyor. Tamam mı? Anne tamam mı, anladın mı? Tamam.
Hasta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.